Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizleri harika bir içerik bekliyor arkadaşlar. Ben şu anda Ömercan'ı almaya gidiyorum. Bugün Gebze Center'da güzel bir vlog hazırlayacağız sizlere arkadaşlar. İzlemede kalın, umarım beğenirsiniz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün çok güzel bir videoyla daha karşınızda olacağız.
Arkadaşlar bugün Gebze Center'da vlog çekiyoruz.
Günlük bir vlog olacak bu aslında. Yani öyle gün içinde yaptıklarımızı, işte konuştuklarımızı, bu tarz şeyleri paylaşmayı düşünüyoruz bugün.
Arkadaşlar kanalımıza bol bol abone olmayı
Arkadaşlar lütfen beğeni atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın.
kesinlikle ve bizi izlemede kalın arkadaşlar. Hadi gelin gidelim.
Arkadaşlar bugün günlük bir vlog çekeceğiz. Bugün pazar ve anneler günü olduğu için aşırı bir kalabalık var burada. Nurullah gösteriyordu zaten. Arkadaşlar bugün anneler günü. Bütün herkesin anneler gününü kutluyorum. Anneler günü kutlu olsun annelerimizin. Nurullah, ben bu kadar kalabalık beklemiyordum ya. Nurullah, bu kadar kalabalık bekliyor muydun?
Bu kadar kalabalık beklemiyordum. Bugün anneler günü ya. Evet arkadaşlar.
<laughs> Muhteşem bir video.
Size harika bir Evet, size harika bir video hazırlayacağız.
Arkadaşlar bugün biraz kahve içeceğiz. Biraz kendimizi tanıtacağız. Günlük vlog. Kuzen, bugün AVM'ye gideriz, gezeriz, birer kahve içeriz.
Bugün arkadaşlar Gebze Center'ın içinde bir günümüz Gebze Center'da nasıl geçer vloguna hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi gelin gidelim. Gelsene kuzen.
Senden cesaret aldım, kırmızıda geçtim. <laughs> Gebze'nin tek ve <laughs> bir tek yeri olan AVM'si.
Vlog. Evet. İyi izlemeler, izlemelerde kalın. Bol bol beğeni, abone ve yorum istiyoruz arkadaşlar sizden.
Arkadaşlar abone sayımız, izleme sayımızdan gerçekten çok yüksek. Yani bu videoları izlemenizi istiyorum.
Bir de bugün pazar. Ömer ne düşünüyorsun bu konu hakkında Ömer?
Kuzen, her şey izleyiciler için.
Ömer gözlerin hakkında yorum yapmışlar. Çok güzel diyorlar izleyicilerimiz.
<laughs> Onların güzel bakışları onlar.
Teşekkür ederiz buradan.
Ömer tüm tariflerini bekler arkadaşlar.
<laughs> Var var, Reels çok var kanka. Reels'imiz falan var da şey. İyi canım, Allah'a emanet, var mı bir isteğin?
Canınızın sağlığı abi. Dikkat edin kendinize. Hadi görüşürüz.
İsmi biliyor musun YouTube ismini? Konumdakiler.
Aynen.
Bak takip et. Orada hesaplar var, yaz, haberleşiriz.
Ömer.
Kanka çocukken en çok istediğim şey nedir biliyor musun?
Nedir?
Şu aşağıdaki o atlara binmek. Meydandaki.
Atlar var mı ki hala?
Duruyordur ya. At kalkmış kanka, araba gelmiş onun yerine. Hem de tır gelmiş, tır.
Evet.
Güzel, çok iyi değil mi ya? Çok iyi.
Şuraya geldik. Şimdi kahve içmeye gideceğiz Ömer'le. Biraz sohbet edeceğiz. Yorgunluğumuzu atacağız arkadaşlar. Ondan sonra kaç tane mağazaya gireceğiz. Ömer'e belki tişört alabilirim. Kardeşime benden bir tişört hediye etmek istiyorum. İçimden geldi. Böyle Ömer rica ederim.
Teşekkür ederim.
Ömer şöyle bir göstersene ne kadar kalabalık.
Kanka ben inşaatı seviyorum. Şundan bir tane alalım.
Ömercan o sana biraz küçük değil mi ya?
Bu dönüyor mu acaba?
Dönüyor.
Ha, buradan dönüyor.
Evet. Ne alayım? Kuzen ne alalım?
Kanka hangi meslek istiyorsun? İtfaiye var, ambulans var, kepçe var.
Kuzen burada bize göre şöyle kitap mitap bir şeyler var. Onlara bakalım.
Bu ne kanka?
Bunlar olmaz.
Allah Allah. Videolar nasıl?
Kanalımızın hakkında yorum yapmak ister misin?
İzlenmeler?
Evet. Şöyle teşekkür ederiz kardeşim, sağ ol.
İzlenmeler fena değil.
Buradan izleyicilerine söylemek istersin.
Bunlar çoğalır yani. Var mı bir?
Takip etsinler.
İzlerim ama gidince.
Güzel videolar var galiba.
Kardeşim teşekkür ederim.
Bunları inceleyeceğim.
Kardeşim sağ ol. Ömer yine abone topladın, iyisin ha.
Kanka 3 abone 3 abone.
3 abone 3 abone.
Nurullah. Nereye gidiyoruz?
Kardeşim şimdi aşağıya kahve içmeye gideceğiz.
Sen bana kahve mi ısmarlayacaksın?
Ben sana kahve ısmarlayacağım, evet. Evet Ömer. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar çok yoruldum ya. Biraz oturmak istiyorum. Biraz kahve içmek istiyoruz.
Arkadaşlar şu an kahve içmeye geldik. Bugün bu şekilde bir vlog hazırlıyoruz.
Bugün günlük bir vlog istedik. Yani normal bir günümüzü göstermek istedik. Gezmeyi, tozmayı, kahve içiyoruz.
Öyle işte.
Kahve soğumuş ya. Bunu kimse yapmaz normalde.
Ömer ya. Evet arkadaşlar, şu anda GEBZE Center'dan çıktık. Biraz yürüyoruz Ömer'le birlikte. Ömer, ne düşünüyorsun?
Kanka bugün çok iyiydi ya. Çok eğlendik. Gezdik, dolaştık.
Cart curt cart curt, anladınız siz.
Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik. Bugün güzel eğlendim. Sen ne düşünüyorsun Nurullah?
Arkadaşlar güzel ve kısa öz bir GEBZE Center vlog oldu. Bizim için bence başarılı bir içerikti. Güzel bir videoydu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlemede kalın bizleri.
Arkadaşlar yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bu bizim kanalımız. Bol bol abone olmayı,
Like at.
yorumları aşağıya bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet.